Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle evde çikolata krem pudingten nasıl evde kolayca dondurma yapılır onu göstereceğim. Ee, bir bundan kaç tane de kürdanla ihtiyacımız var arkadaşlar. Evet, bir dakika. İlk önce açıyoruz şöyle açma yerinden. Açtığımızda beş tane kürdan alıyor. Ay, kürdan alıyoruz. Kafam karıştı arkadaşlar ya. Kaç gündür video çekmiyorum arkadaşlar. Nasıl bir çekeceğim bilmiyorum. Sonra arkadaşlar pudingimizin içine batırıyoruz. Aynen böyle şekilde. Sonra bunu buzdolabımızın buzluğuna koyuyoruz. Ee, bir iki saat bekletiyoruz. Ben iki saat sonra yeni bir videoyla karşınızda olacağım. Bay bay.